5160'lı seviyeler. Nasdaq'ta 18.000 işte 50 seviyeler oraya kadar getirildi. Russell'da bile 2045 seviyesinden tam bir kapanış yapıldı. Biz burayı direnç olarak söylemiştik. Tarım dışı istihdam sonrasında tabii ki tarım dışı istihdam beklentilerinin altında kalması. Zaten hafta genelinde bazı bilançoların da tabii etkisiyle endeksler toparlandı. Stabilize oldu diyelim en azından. Yani yurt dışındaki yorumlar o şekilde. Kötü geçen bir Nisan ayının ardından stabilize oldu diyorlar.
Yani bayağı beklenti değişti aslında. Hareketli bir aydı gerçekten. Endekste düzeltmesini yapmış oldu. Oldukça iyi bir yerde kapadık dediğin gibi. Yani spot fiyatları üzerinden konuşacak olursak S&P 500'de 5100-5110 bandı üzerinde kapanış almamız gayet pozitif. Yani dediğin gibi bilançolar oldukça etkili oldu. Apple'ın bilançosu beklenmedik şekilde önümüzdeki döneme dair bir miktar toparlanmaya işaret ederek katkıda bulundu mevcut yapıya. Hem seansa güzel başladı hem günün kapanışı güzel oldu. Tabii ki buralarda biraz oyalanması makul çünkü hani çok ciddi bir toparlama beklentisi de yoktu aslında şeye baktığımızda. Yine de şunu göz önünde bulundurmak lazım. Şirket çok uzun zamandır kötü performans gösteriyordu. Endeksler %20 kadar değer kazanırken herhalde %20 kadar değer kaybeden Apple tarafı olmuştu. Dolayısıyla bu tepki piyasalarda olumlu karşılandı diyebiliriz. Yani bir yandan Cuma günkü hareketin temel sebeplerinden biri aslında çarşamba günü beklenmedik bir şekilde güvercin tonda konuşan bir Powell vardı ve bu güvercin tonunu korumasının nedeni olarak da her ne kadar politika metnindeki ve Fed'in duruşundaki değişikliğe rağmen, yani Fed çarşamba günü daha çok bekle gör tarzında bir pozisyona geri çekti kendini aslında. Geçen senenin sonundaki genişleyici ya da genişlemeye yönelik heves oluşturan konumundan. Yine de Powell'ın orada söylediği şey neydi? İş gücü piyasasında zaten bir süredir bir zayıflama trendi olduğunu söylüyordu. Burada olumlu sinyaller alıyoruz dedi. Cuma günü de istihdam verileri ABD'de çok ciddi manada, yani geçen ayki veri 330 bin, 300 binin üzerindeydi öyle söyleyeyim, artış yönündeydi.
Piyasa beklentisi yine 240 bin artış yönündeydi. Biz veri 170 bin civarında falan geldi diye hatırlıyorum. Çok ciddi bir şekilde zayıflamayı işaret etti. Beklentilerin de altında geldi. İşsizlik de 3.8'in üzerinde 3.9 olarak geldi. Bunlar hep Fed'in bir süredir problem olduğu olarak gördüğü kısımlar olduğu için faiz indirimlerinin önünde ve enflasyonla mücadele konusunda. Yani bu piyasa tarafından ciddi manada olumlu algılandı. Hatta ben bayağı bir grafik baktım bu sabah. Genel olarak hisse grafiklerinde de tekrardan yukarı yönlü hareketlere devam edebilecek teknik seviyeler oluşmuş. Yani bu hafta devam eder etmez o ayrı bir mevzu ama Cuma günkü atak biraz daha önümüzdeki döneme dair, bu haftanın performansına dair olumlu sinyaller bırakmış gibi gözüküyor.
Tabii Apple dedin, Apple'la ilgili bir not söyleyelim. Burada 110 milyar dolarlık şeyi açıklamıştı tabii ki %6 yukarı yapmıştı ama bugün açılışta biraz gerilemiş. Bu Berkshire Hathaway. Bunun biliyorsun birçok hisseyi elinde bulunduruyor.
Hı hı.
Apple'ı biraz azaltmış. <laughs> Elindeki Apple'ı biraz azaltmış. Biraz azaltmış ama yani elinde devasa bir Apple hissesi var tabii ki ama.
Yani bu daha çok hani aslında Apple'a dair çekimserliği biraz daha kuvvetlendirmiş olmalı. Hani acaba Warren Buffett da bu şirketi beğenmeyi bıraktı mı şeyinde bir yorum olmuş olabilir. Ama 110 milyar büyüklüğünde bir geri alım programıydı diye hatırlıyorum açıklanan.
Evet.
Çok ciddi bir miktar. Apple'ın da bugüne kadar açıkladığı en büyük hisse geri alım programı ki zaten pandemi döneminde o civarlarda yine büyük bir hisse alım geri programı da yapmıştı diye hatırlamaktayım. Hafızam beni yanıltmamaktaysa.
Evet. Cuma günü Arista Networks, ANET %4'ten fazla.
Hı hı. Bizim sevdiğimiz, beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi, yine de kısa vadede bayağı bir pahalandığını göz önünde bulundurmak lazım.
Şöyle kısaca bir grafiğine bakalım. Burada bir ikili dip gibi bir yapı var.
Bu yükselen dipli yapıları aşağı yukarı bütün çip şirketlerinde görebilirsin. En küçüğünden en büyüğüne kadar AMD hariç. Yani Nvidia'da mesela bir direnç kırılımı görüntüsü var. Onun dışında işte atıyorum Marvell'a bakarsan veyahut da daha küçük çaplı hisse senetlerine bakarsan yine çip üreten bu tarz bir ikili dip ya da işte yükselen dip görüntüsü oluşmuş Cuma günü. Devamının gelip gelmeyeceğini takip etmek gerekir. Ben Nvidia grafiğine bir bakalım derim özellikle.
Hı.
Enteresan bir yerde durdu.
Jefferies bu ANET için, Arista Network için tuttan ala çıkarmış görünümünü ve 320 fiyat hedefi vermiş. Şu anda 274. Nvidia'ya mı bakıyoruz? Tamam.
Nvidia'da bir üçlü tepe vardı. Kırdı, aşağı yaptı. Sonra tekrardan yukarı çıktığını görüyoruz. O kötü üçlü yapıyı biraz yukarı kırdı gibi.
Hı hı.
Ondan sonra dolayısıyla hani şunu artık kaldırabiliriz.
Ya tahminen bu 910'ları falan aşarsa yeniden bir 1000 seviyelerine doğru bir atak gelebilir gibi gözüküyor kısa vadede. Yine de hani ciddi bir kazanç sağladı çok kısa vadede yatırımcılarına. Onu da göz önünde bulundurmak gerekir. Yani 450'den alan şu an 900'den satabiliyor. Birkaç ay önce 450'den alabiliyordu.
Çok volatil, çok yüksek işlem hacminin olduğu şeyin S&P 500'ün süperstarı hisse diyebiliriz yani.
Evet, aşağı yukarı bir senedir öyle. Berkshire Hathaway'den bahsettik. Madem bilançosu açıklandı, ondan da bahsedelim istersen.
Aha, evet.
Yani baktığımızda şirketi yine ileriye sürükleyen kısmın şirketin sigorta sektöründeki pozisyonları olduğunu görüyoruz. Buradan çok ciddi manada kazanç sağlamış. Biz zaten hani 2024 açısından 2023'ün ikinci yarısına itibaren bu sigorta şirketlerinin çok ciddi kazançlar sağlayacağını söyleyip duruyorduk. Bizim ana temalarımızdan biriydi Phillip araştırma olarak. O şekilde de gidiyor. Baktığımız zaman Berkshire'ın da sigorta gelirleri %185 artış göstermiş. 2,5 milyar doları aşmış. Dolayısıyla da şirketin faaliyet karına baktığımızda %40'lık bir artışla işte 12 milyar seviyesine yaklaştığını görüyoruz. Bir yandan ön plana çıkan hani başlıklarda konuşulan şuydu, inanılmaz bir nakit var elinde. Özellikle son dönemde gerçekleştirdiği işte nakit pozisyonunu arttırmak suretiyle.
Ve bundan oldukça rahat bu konuda, evet.
Evet, çünkü sabırlı bir yatırım sistemleri var. Bekleyebilirler yani uygun gördükleri pozisyonu bulana kadar.
Turtle dediğimiz yani al tut değerine gelinceye kadar.
Şimdi iş daha da zor. Şu manada bu kadar büyüklüğe ulaştığınız zaman bu parayı nereye koyacağınız dert olmaya başlıyor gerçekten. Girmesi çıkması yani likiditeyi de düşünmeniz gerekiyor. Likidite yoksa bu sefer çok ciddi manada yatırım yapmış oluyorsunuz. Onu düşünmeniz gerekiyor. Çok uzun vadede ne getirecek size şeklinde.
Evet. Bu hafta Fed üyeleri konuşuyor olacak. Bugün de evet, Richmond Fed Başkanı Thomas Barkin ve New York'tan John Williams konuşuyor olacak.
Başka da bir şey yok zaten aşağı yukarı. Yarın Kashkari var galiba. Ondan sonra yine işte Michelle Bowman, Austin Goolsbee gibi çeşitli konuşmacılar. Şimdi toplantıdan önce konuşamıyorlardı ya, hepsi dizilmiş tekrardan kendi görüşlerini açıklamak için son makroekonomik gelişmelere dair. Yine benim sevdiğim ama bir süredir kötü performans gösteren bir şirket var. Tyson Foods. Şirket ABD'nin hatta dünyanın en büyük et üreticilerinden bir tanesi. Baktığımız zaman bir süredir çeşitli ürün gruplarında belirli zayıflıklar vardı. Yani bildiğin dondurulmuş gıda.
Ama momentumu iyiymiş ama.
Şimdi uzaklaşmanı tavsiye edeceğim. Çok kısa vadeli bakıyorsun.
Ben çok beğeniyorum buradaki dibi açıkçası. Daha henüz analistler yeterince medyan beklentilerini yükseltemediler ama bence potansiyel taşıyan ucuz kalmış şirketlerden bir tanesi. Sadece hani ürün gruplarının ne zaman kâr marjlarını yükselteceğini iyi tahmin edebilmek gerekiyor. Yani dışarıdan anlaşılması zor bir şekilde kimi zaman işte beyaz ete dair ya da kırmızı ete dair talep dinamikleri çok hızlı değişebiliyor ABD içerisinde. Baktığımız zaman şirket yani 62 centlik bir kazanç elde etmiş ki piyasanın beklentisi 39 sentti. Dolayısıyla son hani hareket biraz anlaşılabilir gibi, belki hani raporlarda da yansımıştır. Hasılat beklentilerinin çok hafif altında, onu geçiyorum o yüzden. Faaliyet karı çok ciddi bir artış göstermiş. Geçen senelerde çok daralmıştı marjları. İşte bahsettiğim gibi ya kırmızı ette, dana etinde galiba bir marj sıkıntısı vardı şirkette. Yani 2023'ün ikinci çeyreğinde, geçen yılın tam aynı döneminin ikinci çeyreğinde şirket zaten zarar yazmıştı. Şimdi faaliyet karında ciddi bir artış yazarak hisse başına kar elde etmiş olması önemli diye düşünüyorum. Ya bence takip etmeye değer. Bugünden şey yapılır mı, buradan alınır mı? Henüz o orada olmayabilir ama yavaş yavaş pozisyon almak için kötü bir yer değil diye düşünüyorum.
Ama bak 100 haftalık ortalamasını yukarı kırmış ki oldukça ön plana çıkan bir şu grafikteki sarı çizgiden bahsediyorum. Üzerinde kapanış yapmış. Ben bunu olumlu görüyorum orta vade için.
Abi şöyle temel dinamikler var. Yani işte enflasyon, özellikle gıda enflasyonunun yüksek olması, adamların doldurulmuş et üretiyor olması. Dolayısıyla üretim maliyetlerindeki artışı her zaman müşteriye yansıtamayabiliyorlar. Biraz daha o açıdan biraz daha okuyup takip etmek gerekebilir ama güzel bir şirket. Ben de teknik açıdan sana kesinlikle katılıyorum.
Yani buradan 68'lere bile gitse şu an 62'li fiyatlarda. Hani belki tekrar 62'ye geri dönebilir. Yani hani yani şunu yaparsa şaşırma.
Yani bunlardan bahsediyorum, evet.
Şöyle bir şey yaparsa bu bayağı bir uzun vadeli bir hareket olacaktır. Şu çünkü haftalık grafikte olduğumuz için ama böyle bir hareket gelirse ben şaşırmam mesela bu hissede.
Biraz daha volatilite sürebilir gibi kısa vadede ama en azından piyasa buraları ucuz bulmaya başlamış gibi grafik üzerinden bakacak olursak.
Başka böyle dikkatini çeken grafik var mı yoksa endekslere mi bakalım?
Vallahi biz ne öner diye bakalım istersen. CrowdStrike öneriyoruz bugün. Philip olarak. CRWD koduyla işlem görüyor. Aslında 2023'ün yine bizim çok takip ettiğimiz, ısrarla yatırım teması olarak bahsettiğimiz siber güvenlik sektöründe iş yapıyor şirket. Özellikle de şöyle bir uzaklaşırsan bu 120 dolarlar civarına çok takılmıştı.
Ben bunu bayağı bir bültenlerde hani yazıyordum. 160 dolarmış pardon. 160 doların yukarı kırılmasıyla o dönemde böyle piyasada herkes %25, %30 hasılat arttırırken CrowdStrike biraz daha böyle şey kalıyordu. Sanki daha çekimser kalıyordu büyümeleri. Ama şirketin yani modeli diğer siber güvenlik şirketlerinden biraz farklı. Aslında üyelik bazlı iş yapıyorlar. Yani hasılatlarının aşağı yukarı %80'i üyelik tabanlı sattıkları ürünler dolayısıyla geliyor. Bunun da şöyle bir avantajı var. Bu satışlar önümüzdeki dönemlerde tekrar etmeye devam ediyor. Ve hatta yatırımcılar abone oldukları modülleri arttırıyorlar müşteriler. Dolayısıyla şirketin biraz daha benzer aynı sektördeki diğer şirketlere göre bence iş yapısı itibariyle minik bir avantajı var. Bir süre lag oldu bu, geride kaldı o yüzden. Ancak şu an baktığımızda güzel bir performans gösteriyor. Özellikle Fortinet'in ve Palo Alto'nun son bilançolarındaki zayıflık göz önüne alınırsa CrowdStrike bir süre daha ön plana çıkmayı sürdürebilir diye düşünüyorum. Onlardan daha küçük bir şirket. Dolayısıyla daha hızlı büyüme potansiyeline sahip açıkçası. Rakamlara bakacak olursak 4. çeyrekte %33 büyümüş. 1 dolara yakın kazanç elde etmiş. Yani bu şekilde %36 büyümeyle tamamlamış 24 mali yılını. Üyelik bazlı hasılatı da %36 artışla 2.11 milyara erişmiş. Yani 3 milyar dolarlık hasılatın 2 milyarı zaten üyelik tabanlı ve tekrar etme olasılığı yüksek bir kalemden geliyor. Faaliyet karı %85 artmış. Şirketin faaliyet karı marjı 600 baz puan genişleyerek 22'ye erişmiş. Oldukça olumlu. Nakit akışı da güzel bir şekilde artmış. Bu tarafta da hiçbir sorun yok şirketin. Önümüzdeki çeyrek beklentilerine baktığımızda işte birinci çeyrekte %30'luk büyüme bekliyor. Hisse başına karında %60'a yakın artış bekliyor. Yıllık beklentilerde de yine %28-30'luk bir büyüme ve %22, %28 kadar bir kar artışı bekliyor. Yani şirketin rehberliği de oldukça kuvvetli. Hatta şöyle söyleyebilirim. Palo Alto'nun veya Fortinet'in, yani sektörün iki büyük abisinin bilançoları rakamlarıyla ve beklentileriyle karşılaştırdığımızda CrowdStrike biraz daha ön plana çıkıyor. Hatta böyle geçen seneki işte bu Palo Alto'nun ve Fortinet'in yukarı yönlü çok sert hareketler yaptığı dönemki bilançolarına benzer rakamlara ve beklentilere sahip diyebiliriz.
Grafikte özellikle şu Kasım ayında çok güzel bir sinyal vermiş. Neden? Çünkü şu bölgeyi aşmış. Ondan sonra evet, yani her gün yavaş yavaş yukarı giderek ve sonradan çok güzel bir şekilde patlamış yukarı.
Ve onu senin sevdiğin şekilde aşmış.
Tabii bu kadar sert bir rally yaptıktan sonra ki yüzdesel olarak bakalım ne kadar şuradan itibaren %70 kadar bu kadar bir rally yaptıktan sonra bu geri çekilmeyi ben normal karşılıyorum.
Oradan 70'tir.
100 Günlük ortalamasının üzerine tutunup bir ikili dip yapmış. Sıkıntı yok bence. Şeyin üzerine kalabiliyorsa, 320'lerin üzerine çıkabiliyorsa müzik devam eder burada.
Kesinlikle yani 100 günlük ortalamanın altına stop koyup ilk etapta 330, daha sonra işte 340'lar civarı hedeflenebilir diye düşünüyoruz biz de.
Şöyle endekslere kısaca bakacak olursak Nasdaq endeksi 5160 seviyesini tam dirençte kapadı. Eğer bugün yeşil bir kapanış yaparsa, şöyle özellikle net bir yeşil kapanış yaparsa düşen trendini kırmış olacak vadeliler olarak. Daha yukarı yönlü umutları yeşertir diye düşünüyorum ben.
Katılıyorum.
Russell endeksine bakacak olursak, pardon S&P böyle Nasdaq'a bakacak olursak, Nasdaq'ın da 18.050 yine bugün o da yeşil yaparsa o da şey olarak biz 18.050'yi biz pivot bölge olarak, pivot çizgisi olarak görmüştük.
Nasdaq'ın biraz daha yeri var.
18.050 üzerinde
Yükselişlerin güç kazanması, satış baskısının azalması beklenir. Biraz daha güvenli bir bölge, yukarı yönlü trendin oluşmasının benim gözümde imkan sağlayacak bölge olacak.
evet. Russell'a bakalım. Russell da öyle. 2045'te tam kapatmıştı. Bugün de yeşil kapatabilirse 2060-2070 yine burada da olumlu tarafta kalabiliriz.
Şimdi burada Russell mesela diğerlerine göre daha fazla tepki vermiş. Çünkü daha fazla satış yemişti. Biraz faiz hassasiyeti daha fazla olan bir endeks. Şimdi baktığımızda faizler yeniden 4.50'lerin altına geldi. Yani bu bölgenin altında kalması ve tekrardan 4.20'lere doğru hareket etmeye başlaması 10 yıllık tahvil faizlerinin. Tabii bu bahsettiğimiz hareketler böyle bir günde olmuyor. Onu da yani kimi zaman bir günde de oluyor ama genelde biraz daha gitgelli şekilde oluyor faizdeki hareketler.
Dediğin şey olursa böyle bir hareket gelebilir.
Evet, tam onu söyleyecektim. Burada da yani 2100-2150 hareketi gelebilir eğer faizde sert bir geri çekilme görürsek. O açıdan hani belki faize bakıp bu taraftan da yani endeksteki beklentilerle birlikte birleştirip işlem yapılabilir diye düşünüyorum. Stop noktası da güzel yani 2040'ın üzerinde kaldıkça burada pozisyon taşınabilir gibi uzun pozisyon.
Bir de 10 yıllıklara bakalım madem bahsettin. 4.70 dirençti. Direnç aşılamadı. 4.50'ye geri gelindi. Cuma günü tam destekte kapatmış. Şöyle bir yaparsak.
Ya özellikle böyle kritik Fed'in politika değişikliği gibi şeylerin konuşulduğu bir senede faizlerde böyle yüksek volatilitenin olması şaşırtıcı değil. İnsanlar biraz şaşırıyor çünkü çok hani uzun bir süre Fed'in çok net bir şekilde faiz belirlediği, politikanın çok net olduğu dönemlerden daha normal bir döneme geçildiği zaman bu tür hareketler şaşırtıcı geliyor ama aslında normal bir piyasa aşağı yukarı. Tabii ki biraz daha normale göre volatilitesi yüksek diyebiliriz. Beklentiler çok hızlı değişebildiği için kısa vadede.
Dipleri birleştiren bir çizgi var 10 yıllık tahvil grafiğinde. O da 4.41'den falan geçiyor şu anda. Günlük kapanışlarda da 4.49, 4.50 zaten bir destekti. Bu seviyeleri göz önünde bulunduruyoruz. 10 yıllık tahvil faizine niye bakıyoruz? Aşağı gelmesi durumunda Nasdaq ve Russell başta olmak üzere endeksler olumlu yansıyor. Ama daha önce görmediği seviyeleri özellikle geçtiği zaman endekslere olumsuz yansıyor. Borçlanma maliyetlerini yükseltiyor. İstiyorsan biraz altın gümüş bakalım.
Olur, bir de bakır bakıp kapatalım istersen.
Tamam. Altın tarafında biz şunu söylemiştik. Kısa vadeli 10 günlük hareketli ortalamasına çarparak düşüyordu. Kısa vadeli direncine çarparak düşüyordu ama orta vadeli desteğine basarak da ayakta kalmaya çalışıyordu. Cuma günü yaptığı şey birebir bu oldu.
Hı hı.
Dikkat ettiysen bu çizgiye değdi ve yukarı tepti. Ama herhangi bir sinyal vermedi. Yani kısa vadeli direnç, orta vadeli destek arasında kaldı. Dolayısıyla konsolide bir bölgede kaldı ama şimdi bugün 10 günlük hareketli ortalaması 2318 seviyesinden geçiyor. Daha önceki bizim o geniş kanal desteği de şu anda 2280'den geçiyor. Dolayısıyla hangi yönde kırılırsa o yönde daha olumlu bakılabilir. O yönde hareketin devamı şeklinde bakılabilir. Ve umarım 10 günlük hareketli ortalamasını yukarı kırar. Çünkü ben altında, gram altında genellikle hep orta uzun vadeli long düşünen biriyim. O yüzden
Orta uzun vadede katılıyorum. Vallahi 2300'ün altında kapanış görünce ben short oldum açıkçası. Ama ben 2280'i tutmayacağını <laughs> düşünüyordum. <laughs> Şu an için tutmuş gözüküyor.
kırarsa ama buraya bu şimdi evet.
Kesin, yok, ben söylediklerine kesinlikle katılıyorum. Yani 2280 altındaki bir kapanış veyahut da 2315-2320 üstündeki bir kapanış şeklinde kolaylıkla takip edilebilir. Zaten 2350'ler üzerinde hızlı bir şekilde 2400-2450 hareketinin yaşanabileceğini düşünüyorum ben. Çünkü hani Nvidia'da konuştuğumuz benzer bir şekilde artık momentum var ve volatilite var üründe nihayetinde. İki yönde de kırılım bu sıkışmanın ardından hızlı olacaktır büyük ihtimalle. İnsanlar pozisyonlarını ya hızlı bir şekilde realize edecek ya da shortçular hızlı bir şekilde kendilerini cover edip yukarı doğru sürecekler piyasayı.
2275 altı kapanış olursa shortlayıp ve aşağı yönlü harekette devam edip kar elde edersek o karla gram altın fonu alırdım ben mesela.
O
<laughs> Düşün yani.
<laughs> Ya zaten onu diyorum, 2070 bölgesi altında zaten haftalık kapanışlar gelmediği sürece şu an yukarı yönlü hareketlerin kuvvetleneceği bir bölgedeyiz. Ne açıdan? Orta uzun vade açısından.
Gümüşe bakıyoruz şimdi. Gümüşte bir trend çizgisini aşağı kırmıştı. Şimdi tekrardan yukarı geçme çabası var. Bugün %3 yukarıda.
Neyse 25.90'ı neredeyse öpmüş ama o enteresan olmuş gerçekten.
Biz nereye? 27.18, 27.20'ye bir çizgi çekmişiz. Yani üzerine kapanır mı diye. Bugün bir bakalım.
27-20 burada spot fiyatlarda bence önemli.
Özellikle yani 28 üzerinde net bir kapanış gelirse hızlı bir şekilde 29'a doğru yarın bir hareket gelebilir ya da bu hafta.
Doğru. Gümüşte bir de şöyle bir şey var. Yani
Volatilitesini unuttun. Bir süredir unutturuyor kendi çünkü.
evet.
<laughs> Volatilite azalıyor. Sonra bir günde iki günde hareket etmeye başlayacak yine. Yine de şunu söylemek lazım. Şimdi 25.90 bölgesi aşağı yukarı gümüşün 2 sene içine sıkıştığı dev bir yatayın aslında üst bölgesi. Bu bölgenin üstünde de 30 bölgesi var zaten. Yani 30'un üstündeki kapanışlarda biz aynı altındaki 2070 üzerinde kapanışların gelmesinin ardından gördüğümüz yukarı yönlü momentumun bir benzerini bekleyebiliriz. Şimdi 25.90 desteği üzerinde fiyatlanıyor olmamız, hatta yani geçen geri çekilmede bu bölgeden destek bulmuş olmamız çok güzel. Ama bu aynı zamanda şunu da ortaya çıkıyor. 25.90 bölgesi altında kapanışlar gelirse bu sefer çok ciddi bir şekilde 25.90 ve 22 bandı arasında hareket etme ihtimali artan bir gümüş sözleşmesiyle ya da gümüş işte spot, yani gümüşle karşı karşıya kalacağız nihayetinde. Dolayısıyla 25.90'ın altında insanların bakış açılarını yeniden değerlendirmelerini tavsiye ederim ben.
Bugüne kadar ki hareketi kısa vadeli satıcılı trend aslında. 10 günlük hareketli ortalamasının altına devam eden.
Hı hı.
Bugün 10 günlük hareketli ortalaması olan 27'yi kırarsa ve dipleri birleştiren çizgi olan 28-20'yi kırarsa, pardon 27-20'yi kırarsa bugün ters bir hareket yapmış olacak ona.
Hı hı.
Ama bugün bir şekilde dönüp kırmızı kapatırsa, yani çok yüksek ihtimal değil ama o zaman çok fena, yani bayağı bir can yakar.
Olmadı da diyemeyeceğiz gümüşte açıkçası.
O yüzden dikkatli olmak gerekir. Biraz izleyeceğiz. Yani böyle volatil günlerde özellikle son dönemki hareketini yutan bir şekilde yükseliyorsa biraz bakıp kalıcılığı konusunda takip etmek gerekir.
Katılıyorum. Dediğimiz gibi 28 üstü güzel. 26, 25.96 çok kötü.
Bir de bakır bakalım, sonra ABD endekslerinin ısı haritasına bakalım, sonra bitirelim yayını.
Olur. Hala pozisyonumu <laughs> taşıyorum.
Evet, 4.50 üzerinde, 4.50'ye tutundu ve yukarı yapmaya devam ediyor. Dipler yükseliyor. 10 günlük hareketli ortalamasını aşağı kırmış ama sonradan tekrar içine girmiş. Tamam.
Burada hani geçen bizim fon tarafında da konuştuk. Hani 25 4.45'in altında artık hani tekrardan bir değerlendirmek lazım gibisinden ama orayı kırmamakta ısrar etti. Haftalık barların da böyle kuvvetli seyrediyor olması benim hoşuma gidiyor. Ama tekrardan yani 4.49, 4.45 altına kapanış gelmesi bir miktar daha negatif olur görüşündeyim. Hatta 4.25'e kadar bir geri çekilmeyi beraberinde getirebilir. O açıdan iyi bir teknik. Ben artık sadece takip eden bir stop bakıyorum Bakır'da açıkçası. Orası da 4.45.
Günlükte 10 günlük hareketli ortalamayı kırıp yukarı gittiği için Bence artık haftalık kapanışa bakmalı. Yani günlükte aşağı yukarı testere gibi biçmeye başlamış ama haftalıkta daha belirgin. Haftalık kapanışı işte 4.49.6 yapmadığı sürece bu olumlu taraftadır. Yaparsa olumsuz tarafa geçer diyebiliriz.
Hı hı.
Bir ABD endekslerinin ısı haritasına bakalım. Şöyle tekrardan açalım şuradan. Şöyle piyasa değeri bir saniye. Sektör bazında değil de büyüklük bazında bakalım. Nvidia ön planda ama diğer muhteşem yedili de Google, Amazon, Apple, Microsoft çok da fazla bir hareket yapmamış gözüküyor. Bir daha.
Ödeme sistemi şirketleri artıdaydı. Mastercard veya işte şey gibi, Visa gibi %1, %0,80 gibi gördüm ben.
Hı hı. Finans tarafına bakalım.
Ama bu taraf pozitif. Faizlerdeki geri çekilme burada etkili oluyor. Şu manada etkili oluyor. Yani 2023'te çeşitli finansal kuruluşlar çeşitli sıkıntılar yaşadığı için yükselen faizlerden dolayı piyasa burada risklerin azaldığı şeklinde bir öngörüde bulunuyor.
Hı hı.
Ayrıca hani biraz mevcut faiz makasının çok sürdürülebilir olmadığına dair açıklamalar da gelmişti büyük bankalardan. Belki de hani burada daha makul seviyelere geliyor olması faizlerin avantaj yaratıyor denilebilir.
Sağlık teknolojisi kısmında çok da fazla bir hareket yok. LLI ama üst tarafta artış gösteriyor.
Şey daha çok ekipman üreticileri fena değilmiş galiba bir de Lilly'nin yanında. Dexcom falan gördüm orada ben. Dexcom bizim coverage'ımızda olan bir şirket. Ne üretiyor derseniz diyabet hastalarına yönelik şeker sensörleri üretiyor ve vücut üstüne takılan.
Hı hı.
Oldukça teknolojik güzel aletleri var.
Evet. Bugünlük yayını burada bitirelim. Haftanın ilk günü. Önümüzdeki günlerde daha yoğun yayınlarla zaten herkesin karşısında olacağız. Katıldığın için çok teşekkürler sana.
İzleyen herkese çok teşekkür ederiz. İyi günler, iyi haftalar.